Evet arkadaşlar, bugün Manga Bir Kadın Çizeceksin şarkı söyleme zamanı geldi. Hazırsanız başlıyoruz. Fatih ve Erdem, hazır mısınız?
Hazırız.
O zaman başlıyoruz. 3, 2, 1, başla. Ne kadar oldu bu hayata geleli? Söyle, ne olacaksın büyüyünce, diye sorulan sorular tarih oldu ama senin kafan hala dolu. İşte benim, işte senin, işte onun diye paylaşıyorsun hayatı 3 kuruş sevginle ne? O da mı aldattı seni be? Ne kaldı geriye? Bak sen ne yazık ki klasik bir tablosun dostum, ne yaparsan yap boşsun, tamam okumuşsun ama yetmez sadece bununla dertler bitmez, çıkacaksın kabuğundan. Bunalımdan kurtaracaksın kendini, ona göre yaşamayı bırakıp döneceksin gerçeklere, ama önce bir kadın çizeceksin. Onun gibi bırakıp gitmeyecek, saklayıp gömeceksin. Kimseler sevmeyecek. Şimdi bunlar yetmez gibi bir de kendini aşka mı bıraktın? Hadi be, bırak adam gibi şeylerle uğraşmayı, herkes gibi takıl, yaşa hayatını. Takılamıyorsan bile rol yap, ne yap et ama yarat, kendi yalan dünyanı, çünkü bunlar para ediyor. Baksana sevgi bile yalan olmuş, piyasada kavrulmuş. Herkes kudurmuş, canım dediğin bile arkandan vurmuş. Tüm bunları bilerek yaşa ve sakın, ama sakın içindekileri tüketeyim deme. Bir gün gelecek göstereceksin kendini, sevgini, neler istediğini, şimdilik alacaksın eline kalemi, kusacak dökeceksin nefretini, bir kadın çizeceksin. Onun gibi bırakıp gitmeyecek, saklayıp gömeceksin. Kimseler sevmeyecek. Birden duracaksın, soracaksın kendine. Neden bu düzen böyle? Neden herkes sahte? Sonra bakacaksın, göreceksin, çaren yok. Devam edeceksin yalandan yaşamaya. Bir kadın çizeceksin.
Onun gibi bırakıp gitmeyecek, saklayıp döneceksin. Kimseler sevmeyecek. Bir gün gelecek, göstereceksin kendini sevgine, neler istediğini şimdilik alacaksın eline kalemi, kusacak dökeceksin nefretini, çıkacaksın kabuğundan bunalımdan kurtaracaksın kendini, ona göre yaşamayı bırakıp döneceksin gerçeklere, bırakıp döneceksin gerçeklere.
Gençler. Bu gürültü de ne? Ben sana gürültü yasak demedim mi? Biliyorsun sesli şarkı açmamanız gerekiyor. O yüzden okuldan atıldınız. Derhal eve. Derhal ailenizi arayacağım ona göre.
Uğur, okulda sesli şarkı oynadığına inanmıyorum. Biliyorsun okulda gürültü yapmaman gerekiyor. Bu kadar. Çok ses açtığın için cezalısın. Şimdi git odana, bir daha çıktığını duymayacağım.
Fatih, okulda sesli şarkı oynadığına inanmıyorum. Biliyorsun okulda gürültü yapmaman gerekiyor. Bu kadar. Çok ses açtığın için cezalısın. Şimdi git odana, bir daha çıktığını duymayacağım.
Erdem, okulda sesli şarkı oynadığına inanmıyorum. Biliyorsun okulda gürültü yapmaman gerekiyor. Bu kadar. Çok ses açtığın için cezalısın. Şimdi git odana, bir daha çıktığını duymayacağım.